Merhaba arkadaşlar. Tığ işi bir e, bebek takımı yapacağım arkadaşlar. Bunu çok güzel bir model, çok hoşuma gitti. Yakadan başladım. Hırka olacak bu. Kolunun birini de bitirdim. Diğer kolu için de hazırlığımı yaptım. Bakın buradan. E, bunu da bitirdiğim zaman, hırkamızı bitirdiğim zaman hırkamıza bir tane de şey yapacağım. Beresini yapacağım. Güzel bir beresini yapacağım. Yeleğini yapacağım. Dört tane düğme yeri yaptım. Buralarına düğmesini de dikeceğim. Çok güzel bir model oldu. Benim çok hoşuma gitti. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Bir erkek takımı olacak bu. İnşallah bunun pembesini de yapmayı düşünüyorum. Şöyle hemen küçük bir video çekmek istedim arkadaşlar. Çok güzel, çok kullanışlı bir hırka olacak. Bakın lastik detayı da çok güzel oldu bu şekilde. İnşallah bittiği zaman takımı tam şapkası falan bittiği zaman tekrar bir paylaşım yapacağım inşallah. Kolay gelsin hepimize dostlarım. Görüşmek üzere inşallah.